Alihan, Alihan.
Bağırma lan milletin içinde!
Efsane bir challenge'ım, efsane bir manyaklık, zındıklık, psikopatlık, manyaklık bir challenge'ım var oğlum.
Hey hey. Hey hey. Hepsini geliyorum.
Sadece airdrop'taki itemciklerle oynayacak.
Nereye atlayacaksınız?
Sadece airdrop'tan ne alırsak, yani bu yeni modda var ya şu kutularda. O kutulardan ne çıkarsa onunla oynayacak. Evet. Oğlum yaparız lan. Yapamaz mıyız? Çok mu zor? Oğlum neyse artık ya, yapacak bir şekilde. Tekli değil oğlum. One man squad da direkt. Hiç yolo. Allah ne verdiyse. Vallahi. Oğlum yaparız lan. Rahat ol lan sen. Sen rahatına bak ya. Sadece airdrop'taki silahlarla bu oyunu kazanacağım. İyi izle. Bekle. Halledeceğim. Dünyada ilki başaracağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni manyak psikopat psikodelik videoyla karşınızdayım abi. One Man Squad takımlarına karşı yeni modcuğumuzda sadece şu gördüğünüz loot'taki çıkan silahlarla oynayacağım. Ve aha mini çıktı, tamam. Tamam okey. Direkt şu şunun içini basmam gerekiyor abi. Bir saniye. Demek ki şu an mini ile oynayacağım sadece. Bir dakika kardeşim. Sen bir yere yat. Lan ne oluyor? Lan! Bir dakika bir dakika. Kaç kişi kaç kişi kaç kişi bir dakika. Bir dakika. Tamam o da gitti. Sen de git. Oğlum ne oluyor lan, bütün kafalar burada. Kızgın güllerin üstüne düşmüş killer'ım ben. Bir o yana bir bu bana bir daha sıkma vururum ağzına. Bir o yana bir bu yana. Kahpe Kadir. Seni de vurursam çok güzel olacak. Kaç tane adam düşürdüm. Oy! Lan çalmayın lan killerimi. Lan killerimi çalmayın lan. Bir dakika, silah kurşun alacağım sadece. Kurşun alacağım sadece abi. Lan oğlum nasıl çalarsınız ya? Bütün şeylerimi çaldılar ya. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen ne yapıyorsun? Neyse bu da gitti. Tamam abi, mini şova devam, mini şova devam. Oğlum atladığım anda sekiz kişiyi düşürdüm ha. Bir de botçuk vardı, bir de şu adamlar vardı. Oğlum atladığım anda galiba on kişi düşürdüm ben. Atladığım anda saniyesinde on kişi düşürdüm ya neredeyse. Evet on. Allah'ım ya, çaldılar şerefsizler. Bir dakika abi. Tamam bu da gitti. Güzel. İçeri nasıl girdi lan o? Oğlum sen nasıl girdin lan içeriye? Git bakalım. Nerede abicim diğerleri? Birisi bir yerden sıkıyor. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Sen madem benim kilimi çalırsın, böyle de yere atarsın kardeşim. Öğreneceksiniz lan bu oyunu. Öğreneceksin. Sahura kadar buradayız lan. Her neyse abi, günün ilk videosu olduğu için zaten bildiğiniz üzere her günün ilk videosunda sizlerin mükemmel bir çekilişimiz oluyor. Bugün gene öyle pasçık giriyoruz abi ve bu çekilişe katılmak için sadece dokuz saatlik bir süreniz var. Akşam saat sekizdeki videoda çekilişin sonucunu açıklıyoruz. Onun yanı sırasında çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler: videoyu beğenmek, yoruma oyuncu numaranızı yazmak, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesini yapmadıysanız maalesef katılamıyorsunuz.
Ve zaten ben bunu ayrıyetten Instagram hikayemde de açıklıyorum abi. G otuz altı C ya da A K M var burada ama bunu kullanmayacağım. Atıyorum böyle yere. Bu silahı kullanmayacak abi hiçbir şekilde. Gidip diğer lootlarda bunları bulmaya çalışacağım. Tekrardan dediğim gibi abi tek yapmanız gereken Instagram'dan da beni takip edip aynı şekilde öne çıkan hikayemde ekranda gördüğünüz gibi öğrenebilirsiniz. Hızlıca diğer takımların yanına derken burada bir adam daha çıktı, tamam. Bot çıkmış bu. Güzel güzel güzel. Hızlıca artık abi arabacığıma binip diğer takımların yanına geçiyorum. Bu dünyadaki ilk yapacağımız şey için abi bir elli bin like gelirse gerçekten efsane olur. Let's go. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Kayak merkezi. Lan. Lan kayak merkezi mi burası? Gidin başka bir yerde kayın lan. Tipiniz kayık zaten. Çok zorlanmazsınız. Oğlum bunlar nereden çıktı ya? Güzel güzel güzel. Bir etraf kontrol ederek oynayacağım abi burayı. Biri daha geliyor lan bana. Ay kişiler. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ne yaptınız lan? Lan kafayı mı yediniz gerizekalılar? Bir dakika geliyor. Nasıl yani? Yo bunlar farklı. Bir dakika. Bunlar farklı adamlar. Ulan ben dedim ki o squad'ın devamı geliyor anasını satayım. Korkuttunuz lan beni bir de. Beni boş yere korkuttunuz. Abi şu iki x'i alalım. Isınma paketi, ısınma paketi, ısınma paketi. Birazdan burası çok soğuk olacak. Abi tamam, buraya başka gelen yok. Biz galiba hızlı bir şekilde buradan Castle'a gideceğiz ve Castle'daki kutu alındı mı alınmadı mı onu kontrol etmek istiyorum. İnşallah oradan da böyle otomatik, tam otomatik güzel bir silah çıkar. Ya D B S'e bile razıyım. Eğer airdrop silahı çıkacaksa D B S bile olur yani.
Five minutes later.
Abi kesinlikle bu kalede birileri var. Kesinlikle bak o kadar diyorum ben. Isınma pakette lazım ama benim ilk önce şuradaki silaha bakmam lazım. Acaba içeride bir silah var mı? Nasıl giriliyor lan bu kaleye? Lan giriliyor mu? Herhalde girilmez ya buradan. Anamın nikahı. Abi otuz beş saniye kaldı. Abi takımlara ne zaman basabilirim biliyor musunuz? Bu ateşi çıkarttıkları zaman gidip o zaman basabilirim. Yoksa bunu kazanmak gerçekten çok zor. Bir de one man squad çok çok daha zor. İşte kutu alındı mı alınmadı mı anlayamıyoruz mesela. Kutunun ağzı açık olsa anlayacak alındığını. Alınmadı galiba ya bu. Öyle gözüküyor. Hadi oğlum. Abi bir tane daha mini. Abi şunu G otuz altı ile değişsek olmaz mı şimdi ya? Neyse birinde yapacak bir şey yok abi. Bunu otomatik olarak kullanacak. Ne yapalım? Şunu atalım. Bak geldi abi. Yak abi bir tane. Bir tane yak şunu. Boku yedik. Çok güzel. Abi takımın üzerine baskın nasıl atacağız onu bilmiyorum şu an. Cidden bilmiyorum. Aslında bu kadar paket bana yetebilir mi onu düşünüyorum ya. Yetmez ama değil mi? Bir tane motorcuk var abi. Yakında bir ateş yakan varsa oraya doğru bir şekilde şunu basıp gideceğim. Ha bak Tovar'da var abi bir takım. Tamam Tovar'a bir gidelim. Orada bir daha atarız. Onların üzerinde kesinlikle loot var. Aa Tovar değil, yanlış tarafa gidiyorum ben. Tamam. Şuraya gidelim. Yo doğru mu gidiyorum? Nasıl bir harita kaçtı üstünden ya? Abi ben buradan çıkıyorum. Hangisine yetişiyorsa ona gideceğim ya işte. Tamam şuraya gidiyorum. Okey. Hemen gidelim abi. Kaç saniye? on. Okey. Çok vurmayacak zaten bu. Şuradaki ateşleri almaya çalışacağım ya. Oo safe dışı.
Daha var ama dakikası. Abi çok vurmuyorsa şöyle şuraya kadar dayanmaya çalışacağım. Motor sesini çok duydurtmak istemiyorum. Oo, bayağı vuruyor. Bir dakika, bas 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 bas. Çok zor ya. Gerçekten bu challenge'ı başarmak çok zor. Bir dakika abi. Ne olur ne olmaz süreye de oynayabilirim oraya gittiğimde. Şöyle yaptım. Abi iki x çekecek. Bam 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 vuracağız artık. Bir ilerideki evler olması lazım değil mi? Aynen aynen geldik. Bekle abi. İleride ileride güzel. Birazcık böyle geride inmem güzel oldu abi. Ya şu paket lazım bana, paket. Vallahi paket lazım. Başka bir şey istemiyorum. Çok ilerideymiş lan. Abi ateş orada. Deniyorum. Çok ses çıkarmadan. Çok ses çıkarmadan şuraya denedim. Gir abi oradan. Fuck. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Nice. Var mı abi elinde bir şey? Var mı? Paket yok. Nasıl yapacağız be gençler şimdi? Adamda paket yok. Ne yapabiliriz? Isıtıcı kullanabiliriz. Tamam. Isıtıcı kullanarak şu ileridekine gidiyoruz o zaman. Oraya gittiğimiz anda basmamız lazım ama abi. Bunu açıyorum. Oraya kadar koşuyorum. Çok belli olacağım şimdi. Ama yapacak bir şey yok. Basmam lazım. Baskın basanındır derler. Bak motorcuğumuz da burada hazır. Yemin ederim aksakallı dedeymiş gibi gezerim ha. Bir dakika. Donuyorum, donuyorum. Al abicim şunu. Yes. Yat aşağı, yat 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 yat. Ateşinden yararlanmam lazım. Tamam. Ateşi beni kurtarıyor şu an. Abicim niye odunlamıyorsunuz bunu ya? Odun, odunlayın şunu. Diyene kadar da gidebilir miyim? Onu düşünüyorum aslında. Bence giderim. Bence giderim abi. Bence ona kadar yetişebilirim. Hiç olmadı çıkışına yetişirim abi. Çıkışını da bitiririm kendilerini. Bunu... Hop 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 hop. Yat aşağı, yat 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 yat. Tamamdır. Bazıları bunlar e-sporcu ya. E-sporcular böyle yapmayı seviyor. Yapacak bir şey yok aga. Atlayacak arabacığımıza gidecek ama kesinlikle paket bulamadım. O çok sıkıntı. Benim bir takımı kesinlikle vurabilmem lazım. Geri içeriye doğru ilerleyeceğim şimdi. Abi bu Hot Springs'te falan yok mu ya? Bu mavicikten. Işık yanar değil mi geçsem buradan? Takılıyor ama oyun. Adam varmış gibi. Burada kesin vardır ya drop. Yok mu abi bu koskoca yerde drop? Çok takıldı. Bayağı takılıyor. Halen daha takılıyor. Ay burada drop var mı diye bakmaya geldim bu arada. Aşağıda bir ayak sesi. Kardeşim sen de bir yat. Burada yok mu ya? Abi cidden burada yok mu? Koymamışlar mı yani buraya böyle bir şey? Abi sadece mini ile kazanmak çok zor bak. Otomatik olarak kullanabilirik de çok tam seri atıyor. Ama o kadar tam istediğimiz serilikte değil bu silah. Dörtlü dörtlü adamlarla karşılaşacak. Onlar bize sıkıntı yaratacak. Başka nerede vardır bu silahtan ya? Vallahi alacağım bağlayan. Bulamıyorum oğlum. Ya bu challenge'ı yaparken hiç araştırmadım. Oğlum çok fazla adam var bu alan için. Oha. Çok adam. Çok adam anneciğim. Şimdi oyun oraya mı kapatır buraya mı? Bence buraya kapatır diyorum. Ben arabamı buraya saklıyorum abi. Tamam mı? Bu şekilde oynuyoruz burayı artık. Yo yemezler. Yemezler abi. Bir daha bin üç yüz altmış beş defa deneyemem. Şeyin sanki Weekend'inin agası bizmiş gibi geleni gideni biz gidip rushlıyoruz zaten. Biraz da gelsin onlar bizim olduğumuz yeri bassın oğlum yiyorsa.
E abi. Oğlum şimdi bu airdrop'ta silah çıkarsan olacak, çıkacak. Alamayacağım değil. Çünkü sadece bu kutular. Bütün airdrop değil. Kutulardaki loot'la oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Kutu kutu. Olmaz, bu kutu değil. Ananı avradını. Lan sen kimsin lan? Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Atam olsa korkmazdım da bu ne amk? Lan bir tırstım ya.
Blizzard will Please enter a building and light a fire.
Tamam anladık. sixty seconds'ta bir şeyler olacak haritada. Anladık anladık. Tamam anladık. Bacım anladık da yok. Aha ıs, ıs, ısınma paketi. Aha, aha bir tane ısınma paketi. Allah aşkına bismillahirrahmanirrahim. Airdrop'u alamıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Airdrop'u alamayacağım. Belki gider seviye üç. En azından yeleği alabilirim aslında ama büyük ihtimalle onun içine girersem beni çıkartmazlar. Girerim aslında ya. Giriyorum abi. Sadece bakacağım ya, merak ettim. Hangi silah çıkacak merak ettim abi. Tek merakım bu gerçekten. A W M çıkmasın. M iki yüz kırk dokuz A U K'ta çıkmasın. Groza D B S çıkarsa gene canım sıkılmaz çok. Bakıyorum.
The blizzard has arrived.
Ananı avradını.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Abicim böyle bu ne ya? A W M çıktı gerçekten ya. Şaka gibi anasını satayım. Dur da alanı öleceğiz dur. Donma sakın, donma. Lan donma lan. Tamam oğlum tamam, kendimi sıcak tutmaya çalışacağım tamam da. Lan oğlum tamam. Bas abicim şunu bir ya. Herkes evlerde değil mi? Karşıda bir takım var, güzel. İki, iki takım karşıda abi. Ben bu dibimdeki takımı halletmek istiyorum şu an. Oo kapışın kapışın kardeşlerim. İyidir iyidir kapışın. Ben de burayı hallediyorum. Artık görüşürüz. Bir dakika abi. Şu arkamdaki takımı halletmem lazım. Kesinlikle. Ondan sonra karşıyı çözmem lazım. Bir dakika. Nerede bu? Bom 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 bom. Baskın masanındır bebeğim. Ateş öyle bakıp aşk mı yaşıyor yoksa şeycini mi yollattı, droncunu mu yollattı hiç fikrim yok. Ha, benim bu köprüyü kapatmam lazım şu an. Kesinlikle bu köprüden gelecekler. Kesinlikle. Köprüyü arabayla mı kapatsam acaba ya? Anladılar ki ama. İki arabam var aslında bunu yapabilmek için. Ama yapmayacağım. Her türlü abi mantıken bunların yüz beden buradan gelmesi lazım değil mi? O zaman şuradan çıkıp ba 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 vururuz. Yo. Kötü pozisyon. Bir dakika. Halledeceğiz. Abi ateşteyken basmak en mantıklısı da yetişemeyeceğim ki. Karşı adamlar fena kapışıyor ama hiçbir şey görmüyorum abi. Çok fena kapışıyorlar. Aha bir bir birebir kaldılar, birebir kaldılar. Hadi oğlum. Kazanan köprüyü geçer kardeşim. Hadi bakalım. Bekliyorum ben burada. Benim alanım iyi oğlum. Ben gerizekalı mıyım? Alan dışına gideyim, adamı rushlayayım. Zaten yapabildiğim kadar yaptım bunu. Abi denizden de yüzebilir. O yüzden her taraf kontrol etmem lazım. Mantıken köprüyü kapattığımı düşünecektir. Ama arkamda anan lan ne yapıyorsun gerizekalı? Ama arkamda hiç ateş yakmadığım için. Ha bunlar birebir kalmamış mıydı ama? Niçin böyle oldu? Bunlar birebir kaldıydı sanki. Yoksa iki kişiler mi? Geliyor.
Ya hadi be. Hadi be, elinden koyduğu gibi beni bulması. Saçmalama ya. Ha s**tir o yanı ya. Pardon. Öyle bir dünya yok abi. Arabayla oraya geçecek de sonra duracak da beni vuracak da. Neyse abi. Neyse, gayet güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel bir hasar attık ve güzel bir leşçi kaldık sadece minilerle. Orada dediğim gibi otomatik olsaydı elimden bir tık daha iyi olurdu ama o adama ben sıkmamıştım. Sadece eğim alıp bekliyordum orada. Üzerindeki kıyafetçikten falan da ya görmüş olması bir tık zor. Yakınla geçmedi bana. Bana arabayla yakın geçse diyeceğim ki gördü. Ama tam onun altındaydım ve e, mantıksız. Bu şekilde direkt adamın beni orada görüp vurması mantıksız. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Onun yanı sırasında tekrar dediğim gibi Royal Pass çekilişe katılmak için sadece dokuz saatçiniz var. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmak. Onun yanı sırasında yorumlara da oyuncu numaranızı yazmanız gerekiyor abi. Instagram'da da beni takip edip oradan da sonuçları görebilirsiniz akşam. Akşamki videoda saat sekizdeki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.